Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün New World'de yeni gelen güncellemede bu şematikleri ve şu işe yaramaz research'leri Trade Skill X P'mize çevirebiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Hangi tezgahtan oluyor? Ne kadar X P geliyor? Bedava Trade Skill kasalarım, buna bakacağız. Bu güncelleme on ikisinde geldi de hala bilmeyen duymayan varmış. Konuşuyorum böyle hani nasıl yapıyoruz falan diye soruyorsunuz. Dediğim gibi videosunu yapalım. Şimdi mesela gördüğünüz üzere üstüm benim şematik, işte timeless şu bu doldurdum. Research kısmında da gene ortalık bir hayli karışık, işte, e, şunlar falan var. Depom gene dolu. Bir sürü malzeme aldım geldim. Şimdi cooking'den başlayacağız. Bunun bir şartı var abi. Bu kadar şematiği biz X P'ye dönüştürüyoruz da. Bunun belli bir limiti var. Onun yanında yüz level istiyor hepsinde. Mesela yüz level cooking'im var benim. Şöyle göstereyim bu arada. Bak şöyle şef, e, research yazarsanız buraya research şeklinde şöyle direkt çıkacaktır karşınıza. Burada bizim işimiz bunlarla. Hatta bir tane bugünkünü basamamışım. Bu gördüklerinizin hepsi yemek şematiği. Mesela kırk S T R altmış dakikalık. Bunu ben okumuşum. Learnlediklerinizde ya da istiyorsanız learnlemek de istemiyorsanız direkt koyabilirsiniz buraya. Tıklıyorsun, mesela bende şu an bu var. iki bin sekiz yüz elli X P veriyor. Günde on tane kullanabiliyoruz. Şu an mesela saat gece dört. üç saate New World sıfırlanacak. Günü sıfırlanıyor. Her gün on tane bu şematikten koyabiliyorsun. Şimdi iki bin sekiz yüz elli X P. E benimkisi iki milyona level alıyor. Ulan bundan çok vermemiz lazım diyeceksin. Evet, birazcık hani orasını öyle yapmışlar. Fakat çok da hızlı kasmamızı istemiyorlar. Birazcık yavaştan kasmamızı istiyorlar. Bunu nasıl arttırırsınız onu da söyleyeyim. Monarch Kalesi bize yüzde beş X P bonus veriyor. Bunu aldıktan sonra burası iki bin sekiz yüz elli değil de size daha çok verecek. Mesela şöyle göstereyim tekrardan. Bundan bir tane yapıyoruz. iki bin sekiz yüz elli elli üç bin veriyor atıyorum. Bunu okuyorsun, ne oldu? Benim cooking'im işte bir iki bin sekiz yüz elli arttı. Cooking'de bu var. Yana geçiyorsa bu smelting'de yok. Weaponsmith'e geliyoruz. Cooking, Arcana, Weaponsmith, Armoring, Engineering. Bunlar Jewel Crafting falan bunlar da var. Bu arada şunu da göstereyim. Bu da düzelmiş durumda. Bunu, e, Faction'dan alıyorsunuz. Mesela şu kıyafetiniz var. Bu şu an altı yüz yetmiş beş cheer score iki K, üç K'ydı. Bunu alıp bu C ile beraber statını değiştirebiliyorsun. Bu normalde mesela Cons Focus basabilirsiniz. Aşağı kaydırıyorum gene. Burada mesela Weaponsmith Research'ü var. Weaponsmith Research'ünde ise bak bunları kullanabiliyoruz. Bu şematiklerin hepsi, birçoğunu ben de learnlememişim daha. Bunlar yeni herhalde. Eskiler falan da var. Bunları falan learnlemişiz mesela. Buradan mesela bundan var seksen altı tane. Bunun tanesi sana beş bin altı yüz elli Weaponsmith verecek. on tane koyuyorsun, elli altı bin kasıyorsun. Yine bu da günde on tane. Sabahları yedide bu da sıfırlanıyor. Buradaki spor jeli de bu arada düzeltilmiş durumda. Geçen bu bug'taydı hatırlarsanız. Buradan O P R'dan attığı timeless'ları kullanabilirsiniz. Eski event'tan aldığınız paternlerinizi kullanabilirsiniz. İşte öncekiden bazı şematikler atıyormuş, onları kullanabilirsiniz. Bu açık dünyadan şematik atıyor. Mesela şundan falan atıyor. Bunlarla gidip saçma sapan itemler falan yapıyorduk.
Bu kromatik ile benziyor ama kesinlikle değil, bunu karıştırmayın. Bu ayrı bir şey. Bu kromatiği burada mı kullanıyoruz falan derseniz. Bunları falan burada kullanabiliyorsunuz. Bunlar dungeon'dan veya böyle elit moblardan atıyorum. Ben dungeon'dan çok topluyordum bunlardan. Şimdi bir yanında bizi Arcana bekliyor. Arcana da mesela benim şu an iki milyona level alacak. Yarısına kadar Arcana ile getirdim. Yani dört milyonda Arcana level alıyor. Aşağı indiriyorum. Alchemist Research var gene. Burada mesela Petrified Fire, Eternal Ice, işte Ice Crystal Core. Mesela bunu bitirdim. Kaç gündür bununla basıyorum. Fire Crystal Core var. Bunlar var. Gene Timeless'lar var. Arcana birazcık limitli. Tabii ki bunların fiyatı artmış durumda. Bunlar gene iki üç gold. Bu da beş bin puan veriyor. Yani ben hiçbir şey yapmadan kırk günde Arcana'yı level atlatacağım gibi. İşte bu nasıl olur? Tamamen level kasılmaz da. İşte gidersin mesela şunu da craftlarsın. Tamam mı? E, Matrix yapıyorsun. Matrix'ten kasarsın. Veya Guintis yapıyorsundur mesela. Neyimiz var üstümüzde? İki tane bundan yapıyorsun. Bin tane mote falan işliyorsun. Ondan kasarsın. Günlük topaz yapıyorsan kasarsın. İşte ben Coating'ciyim baba. Coating basıyorum. Yanında da e, Research'ten birazcık alayım. Eksiğimi tamamlayayım dersen öyle kasarsın. O şekil buradan research'lerinizi her gün yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok geç level oluyor. elli bin puan falan oluyor. Tekrardan geliyorum Engineering'e. En çok olay aslında Engineering'de en çok sevilen yer burası. Çünkü burada müzik level'ı var. Tamam mı? Müzik sıfırmış bak bu arada. Müzik sıfır level. Bir level şart yok. Buradan geliyorsun mesela kaç tane var bende? yüz tane nota var. Günlük on tane bu notadan kurtuluyorum. Yani üstümüzde yer de yapmıyor. Çöp item. Ama bir şekilde çöpü bir şeye dönüştürüyorsun. Bu gene müzik veriyor. Engineer var. Engineer'de gene bak birkaç şeyi Fragmented Musket, Splinter Bow, Broken Hatchet de var. Ben kullanmışım, bitirmişim. Bunları falan burada işliyorsun. Furnishing. Furnishing'i çok severiz. Güzel kutusundan güzel şeyler atıyor. Furnishing'de de gene mesela bak yirmi yedi tane var. on tane bunu kullanıyorsun. dört bin sekiz yüz mobilya veriyor. Engineering beş bin altı yüz veriyordu. Bunu da bundan kullanıyorsun. Üçünü. Daha sonra Armoring kalıyor. Evet, Jewel Crafting yok. Sadece şöyle göstereyim. Weaponsmith, Armoring, Engineering, Arcana, Cooking ve Furnishing var. Ya Jewel Crafting birazcık bu yüzden belki de pahalı. Hala e, içinden çıkanlar kar ediyor. Research yazdım. Armor geldi. Mesela burada da açık dünyadan size atan çöp itemler var ya, bunları hatırlıyorsunuz. Bunları da burada kullanıyoruz. Burada işe yarıyorlar. Bayağı bir var bende. Burada Runic Triad da kullanabiliyorsunuz. Bunlar zaten bir Elytran'da üstünüze elli tane falan geliyor. Bunları da kırk sekiz bin puan yapıyorsun on tanesini. Farkı var mı? Şöyle bir bakayım. Hepsinde aynı. Hepsinde aynı. Bunları kullanarak mesleğinizi kasabilirsiniz. Yani ben mesleği sevmiyorum. Mesleğe para harcanmaz. İşte mesleğe çok para harcamak diyorsanız yüz level yapın. yüz level yapana kadar iki üç K bir para harcarsınız. Tamam mı? yüz level'dan sonra Elitran dönüyorsan, dungeon yapıyorsan veya O P R giriyorsan bile Oradan çıkanlarla böyle bunun level'ını rahatlıkla basarsın. Yani şimdi uzun vadeli oyuncuysanız trade skill sürekli artıyor. Gelecekte belki işinize yarar. Yeni bir şeyler gelebilir. Level'ı güncel tutmak lazım. Mesela bir tanesinde Matrix yapmak için iki tanesi falan gerekli oluyor. Biri bir item bastırıyor. Buradan günlükleri basıyorsun. Bayağı bir gerekli olacak gibi duruyor. Güzel kısmını da söyleyeyim. Mesela bu depoya bir şey koyamıyorum. dört yüz altmış altı tane unique item var. Şuna bak. Bak şuna bak. Yani dolu. Hani, e, koyamıyorum. Şu an basıyorum. Ha, koydu lan. Neyse onları koymayacaktık da. Şunları koyabiliyoruz. Bunları koyamıyorum mesela bak. Hani dediğim gibi e, depoya bir şey ekleyemiyorum. Ben bu depoda topluyorum fakat artık her gün bunların bir kısmını eritiyorum. O bile güzel bir şey. Trade skill'leri güncel tutmak önemli. Hem item craft'ında hem de oyunda gold yapmak için güzel oluyor. Benden de bu kadar. New World videolarımızı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kankiler. Görüşürüz.